Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Five Nights at Freddy's'de oynayacağız. Bakalım üçüncü geceyi atlatabileceğiz mi? Bilmeyenler için e, altıya kadar dayanmamız lazım. Yanımda kuzenim Eymen var.
Merhaba. Dikkat et.
Çıkayım abi. Kameraya çok bakınca bitiyor.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Kapıları kapat, kapıları kapat.
Uh, most people don't last this long.
Yok oğlum, enerjimiz biter.
I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died.
Chica nerede?
That, that, that's not what I meant.
Mutfakta. Yemek salonunda.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Bak en korktuğum kişi kim?
Kim?
Chica.
Uh, things start getting real tonight.
Niye?
Şu sarı olan.
Um, uh, hey, listen, I, I
Nerede?
Nerede?
had an idea.
Çünkü o çok oynak bir.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try
Gelmemişti değil mi ilkten?
Geliyor biri.
playing dead. You know, go limp.
Bekle.
Kapıyı kapat.
Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Tam burada bak. Şu sarı olan.
Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal
<laughs> Çok heyecanlı değil mi?
Harbi. Bu ne?
skeleton into you. I wonder how that would work.
Enerjimiz işte.
Yeah, never mind.
Chica gitmiş.
Scratch that. It's best just not to get caught.
Chica burada.
Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
Geliyor.
Freddy orada, tamam.
See you on the flip side.
Foxy zaten daha çıkmaz çünkü.
Dikkat et.
Hadi saat daha bir olmadı.
Dikkat etmen lazım.
Chica'ya bir bakalım. Çünkü çok kıvrak bir kişi Chica.
Oynak.
Ay tamam.
Tam da gelmemiş.
Tamam, saat bir oldu. Kaldı beş saat. Bakalım başarabileceğiz mi? <laughs> Şu an bakayım. Chica hala orada.
Bir anda bir gelecek gibi ama.
Bakayım mı geliyor? Yok yok yok.
Kapıyı kapat. Kapıyı,
Chica oğlu Chica.
kapıyı kapat. Kapıları kapat. Çıkar yok. Kapıları kapat.
Büyük ihtimalle mutfakta o.
Kapıları kapat oğlum.
Ya gelmemiş oğlum. Ama Chica'nın yerini belirlememiz lazım. Tamam, burada.
Aha. Oh.
<laughs> Şu an çok fena enerji harcadık.
Hı hı.
yetmiş altıya düştü. Tamam. <laughs> Hadi iki ol, saat iki. Arkadaşlar bir anımı anlatayım. Herhalde gece iki idi. Arkadaşlar benim enerjim bitti. Freddy kapıda belirdi. Işık yanıp söndü yüzünde. Sonra ekran karardı. Saat bir altı oldu. Eyvah, Chica yok.
Neyse.
Tamam. Bak Chica hep böyle yapıyor.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Bak dibinde.
Ya daha yok yok.
Lan lan la gelmiş olabilir. Nereden bildin oğlum geldiğini?
Kardeşim bu oyunu biz biliyoruz.
Tamam, Chica hemen gidiyor zaten. Ama bazen hayvanları tutuyor. Tekrar gelmemişti değil mi?
Gelmemişti.
Heh, tamam.
Şerefsize bak.
<laughs> Saat iki oldu arkadaşlar.
Biraz daha rahatladın gibi.
Ama dört saat var hala.
Dört saat.
Tam burada. Bonnie ile Freddy de burada. Chica heh, burada tamam. Chica çünkü çok önemli.
Chica çok tehlikeli ya.
Foxy'ye bir bakalım. Foxy.
Aynen Foxy hiç. Aha. Yavaş yavaş oyn oynamaya baş.
Foxy de belirli. Foxy de belirdi.
Foxy oynamaya başlamış.
Olamaz.
Ses geldi.
Foxy oynuyor büyük ihtimal. Yok.
Chica.
Tamam Chica. Oğlum Chica çok kıvrak ya. Enerjimiz altmışa düştü. Hadi saat üç oldu. üç. üç. <laughs>
Hadi.
Ya Bonnie'den korkuyorum ben.
Niye?
Bilmiyorum. Tamam, Chica'nın yeri böyle kalsın. Hadi saat üç ol.
Gelecek bak. Chica gelecek gibi hissediyorum.
Chica yok. Eyvah. Ha, tamam. Burada Foxy'yi kontrol. Bonnie'ler kontrol. Tamam.
İşte onlar hareket.
Bonnie şey geldi mi gitmiyor.
Bunun daha zorları da var ama. Ta şuradan bir şey çıkıyor, şuradan bir şey geliyor falan.
Hı hı. Eyvah yok. Chica yok.
Geldi.
Gelmemiş. Chica neredesin Chica?
Dikkat et.
Chicacık.
Ses geliyor.
Chicacık. Neredesin Chicacık?
Ses geliyor, çok kötü ses geliyor.
Hah. Chica burada mı? Aha Bonnie hareket etmiş. Lan Freddy nerede? Şu an çok kötüyüz.
Çok enerji harcıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Chica gördük.
Eyvah. Diğerleri nerede? Freddy nerede oğlum? Freddy.
Freddy geliyor. Bu gelecek bak Freddy bir yerde. Gelecek gibi hissediyorum.
Hı. Neredesin Freddy'cik?
Müzik açacağım, telif yer misin? Hı?
Kum açma açma.
Niye?
Gerek yok.
Siktiğimin çıkası. Bitti mi oyun?
Gitti.
Aa,
Chica. Ne yaptın Chica?
Allah belanı versin.
Arkadaşlar böyle Chica'lar olmaz olsun. Chica'dan nefret ediyorum.